Selamlar efendim, videoya hoş geldiniz. Bu videomuzda Navia rehberine değiniyor olacağız. Karakterin kullanabileceği yadigarlara, silahlara ve bulunabileceği takımlara değineceğiz. O zaman şimdiden lütfen videoyu beğenip kanala abone olup destek olmayı unutmayınız. Rehberimize hızlıca geçelim. Hepinize iyi seyirler dilerim. Evet, Navia bence şu zamana kadar gelmiş olan en iyi toprak karakterlerinden biri benim fikrimce. Çünkü bu karakter hayvan gibi hasar çıkartıyor. Yani takım yıldızı sıfır olsun, gidin demirciden bir kılıç üretin fark etmez. Bu karakterin anlık hasar potansiyeli inanılmaz iyi. O zaman hemen gelin şimdi Navia'nın kitinden ve rolünden bahsedelim. Karakterimiz on-field DPS. Yani alanda durdukça hasar çıkartabilen bir karakter. Karakterimizin E yeteneği önündeki rakiplerine alan saldırısı olacak şekilde bir toprak hasarı veriyor ve asıl hasar kaynağı da bu. Siz bu karakterde etrafta kristalleşme reaksiyonları düşürüp bunları topladıkça E yeteneğinize yük biriktiriyorsunuz. Ve bu yükler 6 yüke kadar birikiyor. Üçüncü yük ulaştığınızda toplamda 11 adet mermi ateşleyebiliyorsunuz. Yani en çok mermi ateşleyebileceğiniz yük sayısı 3. Ancak siz 3. yük üzerine her yük eklediğinizde E yeteneğinizin vereceği hasarı yüzdesel olarak artırabiliyorsunuz ki 6 yükte sürekli E atmak tabii ki çok daha fazla hasara sebep olacaktır. Bununla birlikte siz E yeteneğinizi basılı tuttuğunuzda dilediğiniz yere doğru hedef alarak ateş edebiliyorsunuz. Ayrıca yeteneğinizi basılı tutarken etrafta yere düşmüş olan kristalleşmeler varsa onları Navia kendi üstüne çekiyor ve bunlarla beraber yükünü anlık bir şekilde arttırabiliyor. Ultisinde Navia çevresindeki düşmanların üstüne toplar yağdırmaya başlıyor ve her 2.4 saniyede bir kendiniz için, E yeteneğiniz için yük biriktirmeye başlıyorsunuz. Bu sayede sadece kristalleşmeden değil aynı zamanda ulti ile beraber aynı anda yük biriktirebildiğiniz için rahatlıkla 6 yüke ulaşıp 11 mermi ateşleyip daha fazla hasar rakibe yedirebiliyorsunuz. Ancak dikkat, burada mermileri ateşlerken hepsini birden rakibe yedirdiğinizden emin olmanız lazım. Olur da mermiler kaçarsa veya az mermi değerse hasarınız oldukça fazla düşüyor. Buna dikkat etmeniz gerekiyor ki zaten kaçırmanız pek de mümkün veya kolay değil. Dibinden E yeteneğinizi bastığınız müddetçe her türlü tutuyor yani. Ayrıca yükseltme özelliği olarak E yeteneğinizi kullandıktan sonra 4 saniyeliğine düz vuruşlarınızı toprak hasarını çevirebiliyorsunuz ve buradaki düz vuruşunuz başka element tesirinden etkilenmez. Örnek veriyorum, Konsaltı Bennett'ten etkilenmez. Yeteneklerde bahsetmem gereken bir öteki yükseltme özelliği ise gruptaki her ateş, elektrik, buz veya su üyesi için Navia'nın saldırısı %20 artar. Bu etki 2 kademeye kadar birikir. Yani %40 saldırı bonusunu sürekli olarak aktif bir şekilde takımınızda ateş, elektrik, buz veya su karakterleri bulunduğu müddetçe kullanabiliyor. Yani 2 adet su karakteri alsanız bile takım aynı anda geçerli oluyor. İşte bir elektrik bir buz yapsanız bile yine geçerli oluyor. Bu durum fark etmiyor. Yeter ki bu elementlerden karakter bulunsun. Son pasif olarak siz Fontaine'le 20 saatlik bir göreve Navia'ya yolladığınızda %25 daha fazla ödül geliyor. Yetenek geliştirme sıralamamız ise önce E yeteneği asıl hasar kaynağımız olduğu için daha sonrasında düz duruş ve ulti şeklinde ilerleyebilirsiniz. Şimdi geçtik o zaman yadigar seçeneklerimize. Yadigarlarda bu arada şöyle bir güzellik yapmışlar. Adamlar filtre ayarlama özelliğiyle beraber buradaki yadigarları çok iyi bir şekilde direkt özellikleriyle beraber size sıralayabiliyorum.
Bu açıdan hem düşük seviyeli yadigarları da çok iyi önerebilirim. Ben bayıldım buna. En iyi takabileceğiniz yadigar burada Yankılı Ormanda Gece Fısıltısı. 2 parçasıyla %18 saldırı bonusu, 4 parçasıyla E yeteneğinizi kullandığınızda %20 toprak hasarı bonusu, yerden kristalleşme alırsanız %50'ye kadar çıkan bir toprak hasarı bonusu elde edebiliyorsunuz. Bu en iyisi. Furina ile beraber kullanıyorsanız Navia'yı 4 parça Maraşosa harika bir set. 2 parçasıyla normal ve yüklü saldırı hasarı bonusu, 4 parçasıyla %36'ya kadar çıkan kritik oran bonus. İnanılmaz iyi. Aslında 4 parça altın kumpanyada yine karakterde iş yapabiliyor. Eğer ki siz karakteri alanda çok fazla kullanmayacaksanız buradaki yeteneğinizin hasarını maksimum verimlilikte kullanabileceğiniz için alana geçer geçmez yeteneğinizi kullandığınızda çok yüksek hasar çıkartabiliyorsunuz. Ancak bunu çok önermiyorum. Navia'yı genelde alanda kullandığımız için iki parçası biraz daha fazla verimli olacaktır. Eğer ki bu saymış olduğum setlerden 4 parça açamıyorsanız dilerseniz 2 parça altın kumpanya açıp yeteneğinizin hasarını arttırabilir veya size saldırı bonusu kazandıran Gladyatör olsun, Shimanava olsun, Öbür Dünya Zincir Fresi olsun, Adan Yankısı gibi setlerden ikişer parça takabilmeniz mümkün 5 yıldızlar arasında. Eğer ki sizin macera rütbeniz düşükse buradan dilerseniz Yolcunun Azmi, Vahşi Savaşçı veya Cesur Yürek, Kumarbaz, Dövüş Ustası gibi yadigar tercihleri de yapabilmeniz mümkün. Ancak bunlar için kesinlikle zindan girmeyin. Sadece sandıklardan düşerse veya bir yerden ödül alırsanız kullanabilirsiniz. Temel nitelik uygun olduğu müddetçe diyelim biz buna. Şimdi karakterimizde temel niteliklere baktığımız zaman genellikle oran, hasar, saldırı bonusu, enerji yüklemesi gibi nitelikler bizim için önemli ve bunlar fazlasıyla yeterli. Saatte her türlü saldırı takmamız gerekiyor. Kupada toprak hasarı bonusu, taşta ise ya oran ya da hasar aramamız gerekiyor. Temel niteliklerde gereken enerji yüklemesi değerinden bahsetmek istiyorum ben burada özellikle. 110 ila 120 enerji yüklemesi genellikle takımınızda ikinci bir toprak karakteri varsa fazlasıyla yeterli oluyor diyebilirim. Zaten iki defa kendisi de yeteneği kullandığı için enerji bedeli de ultisinde 60 olduğu için çok fazla uçmaya gerek yok burada. Özellikle karakterinizde size saldırı bonusu veren, oran ve hasar kazandırmayan kılıçlar varsa karakterinizde 70 orana 160 hasar gibi değerler kasabilmeniz mümkün. Ama minimum 60'da tutmaya çalışın. 60'ı ille de geçin oran konusunda elinizden geldiğince. 70 genelde ideal oluyor bu tarz karakterlerimizde. Bir öteki konuya geçelim isterseniz o zaman silahlar, hazır bahsetmeye başladık. Burada en iyi tercih edebileceğiniz silahlar elbette gereği düşünüldü. Navia'nın kendi kılıcı. Kızıl Çöl'ün iradesi olsun yüksek oran ve yüksek saldırıyla beraber. Taş Kıran Kızıl Boynuz olsun yüksek hasardan ötürü yine kullanabiliyorsunuz. Kötülük Savar, yine burada kurduğum mezar taşı ve Göklerin Gururu tercih edebileceği tüm 5 yıldızlı silahlar şu anda. Kısaca Kırık Çamların şarkısı hariç hepsi çok çok güzel gidiyor. Hatta Taş Kıran Kızıl Boynuz'u biraz daha geri plana alıp oradan savunmadan güçlendiği için bunların pasiflerini çok fazla verimli kullanabileceği için Kötülük Savarı ve Kurduğum Mezar Taşı'nı üst sıraya çekebilirsiniz. 4 yıldızlarda yine çok güzel tercihleriniz var. Özellikle yeni gelecek olan etkinlik silahı Navia'ya sürekli olarak yüksek bir saldırı bonusu getireceği için, kazandıracağı için inanılmaz iyi bir tercih. Onun pasifi nasıl iyi bir şekilde kazanılır, nasıl yükseltilir? Onunla ilgili ayrı bir video çekeceğim zaten. Kanalda takipte kalırsınız. Bunun dışında demirciden üretebileceğiniz burada dalgaların gölgesi var.
Bu size bir şifa kazandığınız zaman saldırı bonusu veren bir kılıç. Ancak canınız full olsa bile ekstradan bir şifa geldiği zaman pasifi yine çalışmaya devam ediyor. Çok yüksek bir saldırı bonusu verdiği için yine inanılmaz efektif, demirciden ücretsiz tercih edebileceğiniz en güçlü kılıçlardan birisi. Eğer ki takımınızda fazla Liyue karakteri varsa taş kılıç yine sizin için güzel tercih edebileceğiniz bir kılıç. Yine Battle Pass'ten yani savaş biletinden kılıç tercih etmek isterseniz yılan sırtı çok fazla güzel gidiyor. Hasar almadığınız müddetçe yüksek bir hasar bonusu kazandırıyor size. Konuşma çubuğu da Bennett'le beraber kullandığınız zaman pasifini çok rahat çalıştırabileceğiniz bir kılıç. Yine iyi bir tercih oluyor sizin adınıza. Eğer hiçbir kılıcınız yoktur, etkinliği kaçırmışsınızdır, o zaman 3 yıldızlı olan ikna sopasını da kullanabilmeniz mümkün saldırı bonusundan ötürü. Geldik takım yıldızı konusuna. Birinci takım yıldızında Navia yeteneğiyle beraber harcamış olduğu her bir yük başına hem 3 enerji yeniler hem de ultisinin bekleme süresini 1 saniye kısaltır. Bu durumda en fazla 9 enerji yenileyebilir ve 3 saniye bekleme süresi kısaltabilir. Yani 3 yüke kadar efektif oluyor. İkinci takım yıldızında Navia yeteneğinde harcamış olduğu her bir yük başına yeteneği için yine tekrardan %12 kritik oran kazanır ve buradaki kritik oranı en fazla %36 olabilir. Ayrıca yeteneğiniz bir rakibi isabet ettiğinde ultinizin ekstradan bir vuruş daha gerçekleştiriyor ve bu yeteneğinizi her kullandığınızda en fazla bir top atışı gerçekleştiriyorsunuz. Buradaki düşmüş olan top ise ulti hasarı olarak geçtiği için bu güçlendirmelerden faydalanabiliyor. Üçüncü takım yıldızı sizin yeteneğinizin seviyesini 3 artırıyor. Dördüncü takım yıldızında ultiniz bir rakibi isabet ettiğinde 8 saniyeliğine onların toprak direncini %20 kırıyor. Beşinci takım yıldızında ultinizin seviyesi 3 artıyor. Ve son takım yıldızı özelliğinde yeteneğinizi kullandığınızda 3'ten fazla kristal şarapnel harcanırsa, yani 3'ten fazla yük harcarsanız ilk 3 kristal şarapnelden sonraki her bir şarapnel kristal tören atışının yani yeteneğinizin kritik hasarını %45 arttırır ki bu da %135'e kadar bir hasar bonusu anlamına geliyor. Ve 3'ten fazla harcanan şarapneller Navia'ya da iade ediliyor. Yani siz 6 yükle yeteneğinizi kullanıyorsunuz. %135 kadar bir buradan bir hasar bonusu elde ediyorsunuz. Üstüne 3 yükünüz de size geri iade ediliyor. İnanılmaz güçlü ve bozuk bir özellik. Zaten Navia'nın çok fazla hızlı bir rotasyonu var. Güçlü de bir rotasyonu var. Anlık hasar konusunda da oldukça efektif. Bu yüzden takım yıldızı 6 bayağı bir bozuk. Bunun dışında ikinci takım yıldızı özelliği de inanılmaz güçlü. Silah veya burada takım yıldızı şart mı Navia için? Kesinlikle değil. Takım yıldızı 0 olduğu halde, kendi kılıcı olmadığı halde inanılmaz güçlü bir karakter. Her türlü bu şekilde de oynanabilir yani. Geldik Navia takım kurulumlarına. Öncelikle Double Geo dediğimiz temelinde iki toprak karakteri kullanmış olduğumuz takımlar. Navia'nın doğa veya rüzgar karakterleriyle doğru düzgün bir etkileşimi olmadığı için onları tamamen es geçiyoruz. Ateş, buz, elektrik ve su karakterlerine odaklı takımlar kurmaya çalışıyoruz ki hem sürekli kristalleşme reaksiyonu yere düşsün, onları toplayıp Navia'nın yeteneğini güçlendirelim. Hem de ikinci toprak karakteriyle beraber kalkan gücümüz %15 artsın.
Biz kalkanla korunurken rakibe hasar verdiğimizde hem verilen hasar %15 artsın hem de onların toprak direncini bir %20 kıralım. Bu yüzden ikinci toprak karakteri Navia'nın takımlarında çok önemli. En iyi karakterler için Zhongli ve Albedo diyebiliriz burada. Ancak bunun dışında hiçbir toprak karakteriniz yoksa Noelle, Ningguang, Gorou gibi tercihler de yapılabilir. Hatta normal saldırılarınızı birazcık fazla abanmak istiyorsanız dilerseniz burada Yunjin bile kullanabilmeniz mümkün. Bir yandan oynarken bir yandan takım önerilerine devam edelim isterseniz. Burada dilerseniz Navia'nın ultisiyle beraber kombolara başlayabilmeniz mümkün. Bir yandan yeteneğinizi yük biriktirebilmek için. Burada diğer karakterlerimizle beraber de hemen yeteneklerimiz serisinden kullanıp bir yandan kristalleşme de uygulamaya devam ediyoruz. Navia'ya geçtiğimizde oldukça fazla yükümüz oluyor. Ve burada tüm yükleri biriktirip 6 yükle beraber anda çatışmaya başlayıp normal vuruşlarımızı toprağa çevirebileceğimiz için sonra da hızlı hızlı yine tekrardan kristalleşmeleri toplayabilir ve yine 6 yük veya işte 4-5 yük üzerinden de yeteneğimizi ardından kullanıp diğer karakterlere geçebiliriz diyecektim. Çok hızlı tek yedi. Yani karakter gerçekten <laughs> çok güçlü. Takıma almanız gereken ateş, su, buz ve elektrik karakterlerinin alan dışından sürekli element uygulayabilmesi gerekiyor. İşte suya örnek olarak burada Yelan, Xingqiu, Furina, Kokomi, hatta hiçbir seçeneğiniz yoktur. Ücretsiz seçenek olarak Barbara kullanabilirsiniz. Buna siz de eklemeler yapabilirsiniz aklınıza başka karakterler geliyorsa. İşte ateş karakteri olarak Xiangling alan dışından sürekli uyguladığı için güzel. Bennett'te saldırı bonusu alıp iyileşebileceğiniz için çok iyi bir seçenek. Thoma yine ultisiyle beraber size sürekli bir ateş uygulaması sağlayabileceği için güzel bir seçenek. Dilerseniz siz buz karakteri olarak ücretsiz seçenek Kaya'yı tercih edebilirsiniz. Sürekli iyileşmek için Dione'yi veya Charlotte'u alabilirsiniz element uygulamak için. Hatta Rosaria da bu durumda kullanılabilir. Eğer ki kalkana ihtiyacım var sadece diyorsanız Layla kullanabilirsiniz. Elektrik karakteri olarak Fischl çok iyi bir tercih. Beidou alınabilir. Yae Miko çok güzel bir tercih. Yine Raiden Shogun deneyebilirsiniz. Olmadı bunun yanında Dori ve Kuki Shinobu gibi şifacı karakterler de alıp kullanabilmeniz mümkün. Buradaki takımlar inanılmaz efektif oluyor. Her ne kadar önermesem de eğer ki ikinci bir toprak karakteri kullanmak istemiyorsanız bu şekilde sürekli alan dışına element uygulayan karakterleri bir arada kullanıp Navia ile beraber oto ataklara abanabilirsiniz yine. Fakat bu tarz takımların en büyük problemi demiş olduğum üzere hani ikinci bir toprak karakteri olmadığı için direnç kıramıyorsunuz. Bu yüzden çok fazla öneremiyorum. Fakat sonuçta buradaki takım tercihleri size kalmış. Hani olur da Abyss'e girersiniz, ekstradan kalkan kırmanız gereken birçok element gerekliliği olur. O tarz takımlarda Navia'yı bu şekilde kullanabilmeniz yine mümkün oluyor sonuçta. Genel olarak bir Navia görüşünden bahsetmek istiyorum. Karakter gerçekten inanılmaz iyi. Hani Kon 0 olmasına rağmen, kendi silahı olmamasına rağmen inanılmaz güzel iş çıkartıyor. Anlık hasarı fazlasıyla iyi ve ücretsiz karakterlerle de kullanılabilmesi oldukça mümkün olan bir karakter. Sadece alan dışından hasar vermeye geçtim. Element uygulaması bile yeterli oluyor.
Bu yüzden ben inanılmaz derecede bayıldım. Hani alabiliyorsanız alın derim. Kesinlikle değecek olan bir karakter. Fontaine karakterleri harbiden yüzüstü bırakmıyor, size inanılmaz derecede büyük bir güç sağlıyor. Bu yüzden her türlü öneririm. Hani karakterin pek de bir eksisi yok neredeyse. Yani eksisine rastlayabileceğim bir durum yok açıkçası. Ben inanılmaz fazla beğendim. Yani almadan önce bu kadar fazla beğeneceğimi düşünmüyordum da aldıktan sonra daha da fazla beğendim. Bu yüzden kesinlikle önerebileceğim sağlam bir DPS karakter. Peki siz Navia hakkında ne düşünüyorsunuz? Beklentinizi karşılayabildi mi? Yorumlarda bekliyorum. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.